Merhabalar arkadaşlar, ben Merve öğretmenim. Meras Akademi YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün seninle hücre konusunu öğreneceğiz. Hücrede hangi yapılar var ve bu yapıların görevleri neler, onlardan bahsedeceğiz. Ama öncelikle hala Meras Akademi YouTube kanalına abone olmadıysan abone olup bildirimleri açmayı unutma. O zaman hemen başlayalım. Hücre ne biliyor musunuz? Hücre canlıları oluşturan ve canlılık özelliği gösteren en küçük yapı. Yani hücre canlının en küçük yapı birimi ve görev birimi diyebilirim, tamam mı? Bazı canlılar tek, yani bir tane hücreden oluşurken bazı canlılar çok hücreden meydana geliyor. Nasıl tek hücreli canlılar? Mesela amip, paramesyum, öglena, bakteri gibi canlılar tek hücreli, yani bir tane hücresi olan canlılar. Çok hücreli canlılar da insanlar, hayvanlar, bitkiler gibi canlılar çok hücreli canlı sınıfına giriyor. Yaşamsal faaliyetlerimizin hepsi hücre içerisinde gerçekleşiyor. Bunu unutmayalım arkadaşlar, tamam mı? Ve hücreyi ben gözle gözlemleyebilir miyim? Gözümle baksam görebilir miyim derseniz, yakınlaştırayım onu, büyüteyim derseniz görebilir misiniz? Hayır, göremezsiniz. Hücreyi gözlemlemek için bir alet kullanıyoruz. Şu aletin adı ne biliyor musunuz? Mikroskop. Mikroskop hücrelerin kat ve kat büyüterek gözlemlememizi sağlıyor, tamam mı? Bir canlının hücresini gözlemleyebilmek için ona mikroskopla bakmamız lazım. Şimdi biz bu dersimizde genellikle bitki ve hayvan hücreleri üzerinde duracağız. O yüzden bitki ve hayvan hücreleri ile ilgili şöyle bir şey bahsedelim. Bitki ve hayvanların en küçük yapı ve görev birimi olan hücreler arasında farklılıklar vardır. Ama bu farklılıklara rağmen bitki ve hayvan hücrelerin temel kısımları aynıdır. Nedir hücrenin temel kısımları? Mesela hücrenin en dışını saran, hücreye şekil veren bir hücre zarı vardır. Bakın şu en dışındaki ince bir çizgi gibi düşünebilirsiniz bunu, tamam mı? Bu hücreye şekil verir, hücre zarı. Sonra sitoplazma vardır. Bu sitoplazmada biraz sonra detaylı bahsedeceğiz. İçerisinde yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organeller bulunuyor. Bir de hücrenin çekirdeği vardır. Yani hücrenin yönetim merkezi vardır. Şimdi bu üç temel kısmı detaylı bir işleyelim. Şimdi hücrenin en dış kısmında ne vardı dedik? Hücre zarı. Hücre zarı hem bitki hücrelerinde hem hayvan hücrelerinde var. Çünkü bu temel kısımlar bütün hücrelerin ortak özelliği aslında, tamam mı? Hücre zarı dediğimiz kısım protein, yağ ve karbonhidratlardan oluşan esnek bir yapı. Yani esneyebilme özelliğine sahip ve seçici geçirgen. Ne demek seçici geçirgen? Öyle her gelen madde hücrenin içerisine giremiyor. Sen benim için faydalısındır. O zaman gel seni hücremin içine alayım diyor bu hücre zarı. Kullanmayacağı maddeleri de hücrenin içine almıyor. Yani hücrenin içine girecek maddeleri seçiyor demek, tamam mı? Hücre zarı o yüzden seçici geçirgen ve canlı bir yapıya sahip. Görevine hücreye şekil vermek, tamam mı? Hücre zarı dediğimiz yapı hücrenin şeklini veren yapı.
Hücrenin ihtiyacı olan maddelerin içeriye alınmasını, hücre içi atıkların da hücre dışına atılmasını sağlar hücre zarı. Bir de şuraya bir dipnot düşmek istiyorum. Hücre duvarı. Hücre duvarı ile hücre zarı arasındaki fark nedir? Hücre duvarı sadece bitki hücrelerinde vardır. O yüzden burada bakın bu yuvarlak bir yapıya sahip olduğu için bunu hayvan hücresi olarak adlandıracağım. Bitki hücreleri biraz daha böyle dikdörtgenimsi bir yapıya sahip ve hücre duvarı sadece bitki hücrelerinde bulunuyor, tamam mı? O da nerede bulunuyor? Hücre zarının dışındaki bir yapı. Hücre zarının dışını sarıyor ve hücreye, yani bitki hücresine ekstra dayanıklılık sağlıyor. Daha sağlam durmasını sağlıyor. Cansız bir yapıda, cansız özellikte ve esnek değil, tamam mı? Esneyemiyor. Ve ne biliyor musunuz? Seçici geçirgen de değil. Yani hücre duvarından bütün maddeler geçebilir ama neyle karşılaşır? Hücre zarıyla karşılaşır. Hücre zarından içeriye girmek için hücre zarı buna karar verir. Bu maddeyi içeriye alayım mı almayayım mı diye. Hücre duvarı esnek değil. Unutmayalım. Şimdi bitki hücrelerinde hem hücre zarı var hem hücre duvarı var ama hayvan hücrelerinde sadece hücre zarı var arkadaşlar, tamam mı? Bu bizim için önemli bir ayrıntı. Gelelim sitoplazmaya. Sitoplazma hücre zarı ile çekirdek arasını dolduran saydam ve yarı akışkan sıvıdır ve çoğunluğu sudan oluşur ama içerisinde protein, yağ ve karbonhidrat da bulundurur. Yani çoğunlukla sudan oluşuyor ama içerisinde diğer mineraller de var. Hücrenin yaşamsal olaylarını gerçekleştiren organel adı verdiğimiz yapılar var. Bunlar da sitoplazmanın içerisinde böyle dağınık hallerde bulunuyor. Gelelim çekirdeğe. Çekirdek hücrenin yönetim ve denetim merkezi. Bunu unutmayalım. Çekirdeğin görevi ne? Hücreyi yönetmek, hücreyi denetlemek arkadaşlar. Ve çekirdeğin içerisinde kalıtım materyalimiz bulunuyor. Nedir kalıtım materyalimiz? DNA'mız. DNA'mızın protein bir kılıfla sarılması sonucunda kromozomlar oluşuyor. İşte bunlar çekirdeğin içerisinde bulunuyor. Çekirdekle sitoplazma arasında madde alışverişi, çekirdek üzerinde por adını verdiğim bazı yapılar var. Por adı veriliyor bu yapılara. Bu kanallarla sitoplazma ve çekirdek arasında madde alışverişi sağlanıyor. Hücrenin temel kısmı o zaman 3 tane: hücre zarı, çekirdek ve sitoplazma. Bir de hücre duvarı var. Hücre duvarı sadece bitki hücresinde bulunuyor. Şimdi gelin bu sitoplazmada bulunan organellerin görevlerine ve hangi organeller bulunduğuna bir bakalım. Organel dediğimiz yapılar ne biliyor musunuz? Hücre görevlerinden büyük bir kısmını gerçekleştirir bu organeller. Farklı farklı organeller var. Bu organellerin görevlerini ve yapılarını, şekillerini bilmemiz lazım. Çünkü bize bir bitki hücresi veriyor ya da bir hayvan hücresi veriyor ve onun üzerinde organelleri oklarla gösterip isimlerini, görevlerini soruyor. O yüzden bunları iyi öğrenmeliyiz. Hazırsanız başlıyorum. Ribozom hücre içerisindeki en küçük organeldir. Böyle hücre içerisinde şöyle küçük küçük noktalar şeklinde görülür. Genellikle siyah renkte çizilir bu hücre modellerinde. Ve görevi protein sentezlemektir. Tamam mı? Protein sentezinde görevli organelin adı ribozomdur. Hem bitki hücrelerinde bulunur hem hayvan hücrelerinde bulunur diyeceğim. Tamam mı?
Mitokondri. Mitokondri besinleri oksijenle parçalayarak enerji üreten organeldir. Bu da hem bitki hücrelerinde hem de hayvan hücrelerinde bulunur. Mitokondrinin görevi hücredeki yaşamın devam edebilmesi için, hücrenin yaşayabilmesi için enerjiyi üretmektir, tamam mı? Mitokondrinin görevi de bu. Gelelim kofula. Kofullar fazla su, besin ve atıkları depolar. Yani kofulun görevi aslında depo etmektir. Neyi depoluyor? Su, besin ve atıkları depoluyor. Bunun bir farkı var. Koful bitki hücrelerinde büyük bulunuyor ve az sayıda, tamam mı? Ama hayvan hücrelerinde daha böyle küçük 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 yapılarda ve çok sayıda bulunuyor. Kofulun görevi depo yapmak, bitki hücrelerinde büyük, hayvan hücrelerinde ise küçüktür şeklinde bilmemiz faydalı bizim için. Gelelim endoplazmik retikuluma. Bunu kısaca ben ER olarak adlandırıyoruz, tamam mı? Endoplazmik retikulumun görevi hücre içindeki madde taşınmasını ve bazı maddelerin depolanmasını sağlıyor. Aslında endoplazmik retikulum da depolama yapıyor ve bunun yanında bu depoladığı maddelerin de taşınmasında görev alıyor diyor ve Golgi cisimciğine geçiyor. Golgi cisimciği dediğimiz organel, yani Golgi aygıtı da diyebiliyorum ben buna. Ter, tükürük, gözyaşı gibi salgı maddelerinin üretilmesini sağlıyor. Yani benim gözümden akan gözyaşının üretilmesini sağlayan kim biliyor musunuz? Golgi aygıtı, Golgi cisimciği. Bu da hem bitki hücrelerinde hem de hayvan hücrelerinde mevcut. Şimdi anlatacağım bu son 3 organelin görevlerini iyi bilmeniz, hangi hücrelerde bulunup bulunmadığını bilmemiz gerekiyor. Bize hep çeldiriciler buradan geliyor, tamam mı? Sentrozom hücre bölünürken kromozomların kutuplara çekilmesini sağlayan iğ ipliklerini oluşturuyor ve gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmuyor. İlkel bitki hücrelerinde var. Bunun yanında hayvan hücrelerinde bulunuyor diyebilirim. Sentrozom gelişmiş bitki hücrelerinde yok. Yani bir ağaçta sentrozom var mı? Yok. Bir menekşe bitkisinin yaprağında sentrozom organeli var mı? Yok. Tamam mı? Sadece ilkel bitkilerde bulunur. Hayvan hücrelerinde hepsinde vardır sentrozom. Lizozoma gelelim. Lizozom hücre içi sindirimi gerçekleştiriyor. Büyük maddeleri parçalıyor ve yaşlanmış hücreleri parçalıyor lizozom. Peki hangi hücreleri? Hayvan hücrelerini, tamam mı? Yine lizozom da bitki hücrelerinde bulunmuyor. Hangi bitki hücrelerinde? Gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmuyor. Kloroplasta geldim. Kloroplast yeşil renkli bir organel. Bakın görselinden de gördüğünüz gibi. Hücreye yeşil rengini veren organel kim? Kloroplast. Klorofil pigmenti taşıyor ve bu klorofil pigmenti hücreye yeşil rengini veriyor. Kloroplastın görevi ne biliyor musunuz? Bitkinin besin üretmesini sağlıyor. Şimdi biz hayvanlar besini kendimiz hazır alıyoruz, değil mi? Yani yemek yiyoruz ve bu besinleri vücudumuza sindirim sistemimiz yardımıyla alıyoruz. Ama bitkiler besin yiyebiliyor mu? Tüketebiliyor mu? Tüketemiyor. O zaman bunun enerji ihtiyacını karşılaması için, yaşamsal olaylarına devam etmesi için besin üretmesi lazım. Kendi besinini kendisi üretiyor bitkiler. Bunu da kim sayesinde yapıyor? Kloroplast organeli sayesinde yapıyor. Bitkilerin kendi besinini üretmesine fotosentez adı veriliyor. Bunu daha sonraki yıllarda, yani 8. sınıfta Daha detaylı işleyeceksiniz fotosentez olayını ama fotosentezi şu şekilde aklınızda tutmanız yeterli. Fotosentez bitkinin besin üretmesini sağlayan bir olay, tamam mı arkadaşlar? Ve kloroplast besin üretmeyi sağlıyor ya. Hayvan hücrelerinin besin üretmeye ihtiyacı var mı? Yok. O zaman hayvan hücrelerinde bulunmuyor. Bitki hücrelerinde bulunuyor kloroplast organeli. Hayvan hücrelerinde bulunmayan bir tane organel var. Nedir onun adı? Kloroplast. Gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmayan iki tane organel var. Nedir bunun adı? Sentrozom ve lizozom. Tamam mı? Unutmayalım. Diğer organeller hem hayvan hücrelerinde hem de bitki hücrelerinde bulunabiliyor. Şimdi şurada bir hayvan ve bitki hücresi modeli koydum. Bu hayvan ve bitki hücresi modelleri üzerindeki organelleri tanıyalım ve yazalım. İlk önce hücrenin temel kısımlarını yazalım. Neydi hücrenin temel kısımları? Bakın hücreye şeklini veren hücre zarı. Hücre zarı bitki hücresinde bakın bu açık yeşille gösterilen kısım. Hayvan hücresinde şu mavi çizgiyle gösterilen kısım. Başka ne vardı? Hücrede sitoplazma. Şu yeşil böyle organellerin dağınık halde bulunduğu yer sitoplazma. Yine hayvan hücresinde bu mavi olarak gösterilen organellerin bulunduğu yer sitoplazma. Bir de çekirdeğim vardı. Bakın şu çekirdek. Buradaki çekirdek hangisi? Bu. Çekirdek hücrenin yönetim ve denetim merkeziydi. Gelelim diğer organellere. Hangi organelimiz vardı? Ribozom organeli. Ribozom organeli canlının yani hücrenin en küçük organeliydi. O yüzden şu küçük küçük böyle gösterilenler ribozom organeli olarak adlandırılır. Tamam mı? Bakın burada da var. Bunlar da ribozom organeli olarak adlandırılır. Gelelim mitokondriye. Mitokondri işte şu şekilde olan canlının enerji üretmesini sağlayan organel de. Şu da bir mitokondri. Bakın şu mavi büyük olan ne biliyor musunuz? Koful. Koful neydi? Besin depo ediyordu, atık depo ediyordu ve bitki hücrelerinde büyüktü, az sayıdaydı. Hayvan hücrelerinde de bakın şurada görüldüğü gibi küçük ve çok sayıda bulunuyor. Gelelim endoplazmik retikuluma. Bakın şurada endoplazmik retikulum çekirdeğin çevresinde olan organel. Kısaca ER ile gösteriyordum. Şurada da çekirdeğin çevresinde, hayvan hücresinde. Bir de Golgi aygıtı vardı. Golgi'ye cisimciği diyelim. Golgi cisimciğinin görevi neydi? Hücredeki salgıları üretiyor. Gözyaşı, ter, tükürük gibi salgıların üretilmesini sağlayan organel Golgi cisimciğiydi. Bir de hayvan hücrelerinde bulunan ama bitki hücrelerinde bulunmayan iki tane organel vardı. Neydi bu organellerden biri? Sentrozom. Bakın sentrozomlar böyle çubuk şeklinde, ikili yapı şeklinde bulunuyorlar. İşte böyle çubuk şeklinde ikili gördüğümüz organellere ben sentrozom diyeceğim. Bir de lizozomlar vardı. Bakın şu mor gibi görünenler. Lizozomlar yaşlı hücrelerin parçalanmasında görevliydi.
Ve biraz daha böyle aslında ribozoma benziyor ama biraz daha büyük hali, tamam mı? Yani büyük gibi görünüyor hücrede ribozomlara göre. Yuvarlak şekilli bir yapıya sahip. Bir de hayvan hücresinde olmayan ama bitki hücresinde olan fotosentez yapabilen, yani besin üretebilen bir organel vardı. Ve yeşil renkliydi bu organel. Bitkiye yeşil rengini veren organel hangisiydi? Kloroplast. Eğer bitki hücresinde böyle yeşil renkli bir organel görüyorsanız onun adına kloroplast diyeceksiniz. Çünkü sizin karşınıza çıkan hayvan hücresinde yeşil renkli bir organel bu şekilde kullanılmıyor genellikle. Eğer hayvan ve bitki hücrelerinde bulunan organelleri de bu şekilde sınıflandırabiliyorsan izlemeye devam et. Ama istersen şekil üzerinde hangi organelin hangi şekle sahip olduğunu görmek için böyle azıcık geriye sardırıp videoyu tekrar bir izleyebilirsin. Bu bizim için önemli. Gelelim bitki ve hayvan hücreleri arasındaki farklara. Böyle bir özetleme gibi olacak aslında bu. Şimdi bitki hücresinde hücre zarı dışında hücre duvarı bulunuyordu. Hayvan hücresinde hücre duvarı var mı? Yok. Bitki hücreleri genellikle böyle köşeli bir şekle sahip. Yani biraz daha dikdörtgenimsi gibi. Hayvan hücreleri de bu şekilde biraz yuvarlak şekle sahiptir diyeceğim. Bitki hücresinde sentrozom organeli yok ama hayvan hücresinde sentrozom organeli vardır arkadaşlar. Bitki hücresinde bulunan, hayvan hücresinde bulunmayan organel neydi? Kloroplast, yani klorofil pigmentini taşıyan kloroplast organeli bulunur. Bu klorofil pigmenti yeşil rengini verir hücreye ama hayvan hücrelerinde klorofil yoktur. Bitki hücrelerinin kofulları büyük ve sayısı azdır. Hayvan hücrelerinde bulunan kofullar da küçük ve çok sayıdadır. Bitki hücreleri kloroplast organelini bulundurduğu için fotosentez yapar ama hayvan hücrelerinin fotosentez yapmaya ihtiyacı yok. Çünkü hayvan hücreleri besinlerini dışarıdan hazır alırlar, tamam mı? O yüzden fotosentez yapamazlar. Lizozom organeli ilkel bitki hücrelerinde bulunur ama gelişmiş bitki hücrelerinde yoktur. Hayvan hücrelerinin hepsinin lizozomu vardır diyeceğim. Bitki ve hayvan hücreleri arasındaki farkları bilmeniz zaten bitki hücresiyle hayvan hücresini ayırt etmenizi sağlar. O yüzden bunu da aklımızın bir köşesine yazmayı unutmayalım. Gelelim kalıtsal yapılarımıza. Şimdi çekirdeğimiz hücremizin yönetim ve denetim merkeziydi ya. Nasıl yapıyor bu yönetim merkezini? Şimdi hücrenin içinde yönetici molekül var. Çekirdeğin içinde bulunuyor bu yönetici molekül. Onun adı DNA, tamam mı? Bunlar bizim kalıtsal yapılarımız. Şimdi hücrenin içinde bulunan kalıtsal yapılarla ilgili bir şemamız var. Bu kalıtsal yapıları bilmemiz Hangisinin basit yapıya sahip olduğunu, hangisinin karmaşık yapıya sahip olduğunu öğrenmemiz lazım. 8. sınıf konusunda bu konu daha detaylı bir şekilde işlenecek. Burada bazı sadece adlarını ve görevlerini bilmemiz bizim için yeterli. Hadi gelin karmaşıktan basite doğru yapılarının bulunduğu kalıtsal yapıları bir inceleyelim. Nasıl cümle kurdum bilmiyorum. Kromozomla başlayalım, tamam mı? Kromozomlar DNA'nın protein bir kılıfla kaplanması sonucu oluşuyor. Kalıtsal özellikler kromozomlar sayesinde hücrelerden hücrelere taşınabiliyor. Aynı türün sağlıklı bireylerinin hepsi aynı sayıda kromozoma sahip. Yani ben sağlıklı bir insansam 46 kromozoma sahip olmam gerekiyor. Yine sen sağlıklı bir insansan 46 kromozoma sahip olman gerekiyor. Peki sağlıklı olmayan bireyler kaç kromozoma sahip olur? Bunlardan bizim için en önemlisi ve bildiğimiz hastalıklardan biri Down sendromu. Mesela +1 fazla diyoruz ya, onlar 47 kromozoma sahip insanlar. O yüzden sağlıklı olmadıkları için, sağlıklı olsaydı 46 kromozoma sahip olacaktı. Sağlıklı olmadığı için 47 kromozoma sahip ve bu 47 kromozom onun Down sendromlu bir birey haline gelmesine neden oluyor, tamam mı? Gelelim DNA. DNA hücrenin yönetici molekülüdür. DNA aslında ne biliyor musunuz? Açılımı deoksiribonükleik asit. Bunların baş harfleri bir araya gelerek DNA'yı oluşturmuş ve DNA hücrenin yönetici molekülü. Yaşamsal faaliyetlerin kontrolünü sağlıyor DNA. DNA genlerden meydana geliyor. DNA üzerinde böyle saç rengi, göz rengi gibi kalıtsal özelliklerimizi belirleyen genler var. İşte genler bizim saç şekli, göz rengi gibi kalıtsal özelliklerimizi belirliyor. DNA da genlerin birleşimiyle meydana geliyor. Peki genler nasıl oluşuyor? Genler de nükleotitlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Nükleotitler de DNA'nın en küçük yapı birimi arkadaşlar. Şimdi şu şema üzerine bakalım. Bakın çekirdeğin içinde kromozomlar var. Kromozomlar işte şu DNA'nın böyle kısalıp kalınlaşarak protein bir kılıfla, özel bir protein kılıfla kaplanması sonucu oluşuyor. DNA da bizim yönetici molekülümüz, tamam mı? Yaşamsal olaylarımızı DNA kontrol ediyor ve bizim bütün hücrelerimizde aynı DNA molekülü var, tamam mı? Çünkü DNA kendini eşliyor. Mitoz konusunda bunu anlatacağım. DNA kendini eşlediği için hücreler aynı DNA'ya sahip DNA moleküllerini içeriyor diyeceğim. DNA nelerden meydana geliyordu? Genler. Bakın şunlar bir gen parçaları. Şunlar her biri bir gen gibi düşünebilirsiniz, tamam mı? Bu gen parçalarının bir araya gelmesiyle DNA molekülü oluşuyor. Peki nükleotit nasıl oluşuyor öğretmenim? Gen nasıl oluşuyor öğretmenim? Gen de işte şuradaki nükleotitlerin, yani şurada göstermiş bakın, nükleotitlerin birbirine bağlanmasıyla da genler oluşuyor, tamam mı? O zaman bu yapıları ben karmaşıktan basite doğru sıralarsam en karmaşık yapı hangisi? Kromozom. Çünkü en gelişmişi o. Daha sonra DNA. DNA nelerden oluşuyor? Genlerden. Genler nelerden oluşuyor? Nükleotitlerden, tamam mı?
Aslında nükleotitler DNA'nın en küçük yapı birimi. Nükleotitler bir araya gelerek gruplar oluşturarak genleri oluşturuyor. Genler de atıyorum saç rengi, göz rengi, işte ten rengi gibi genler birleşiyor ve DNA molekülünü oluşturuyor. DNA molekülü de kısalıp kalınlaşıp protein bir kılıfla kaplandıktan sonra kromozomu oluşturuyor diyeceğim. Her şey anlaşıldıysa o zaman hücre nasıl geçmişten günümüze doğru şekillendi ona bir bakalım. İlk olarak 1590 yılında Jensen mikroskobu icat ediyor. Şimdi mikroskop icat edildiyse ben zaten hücreyi gözlemleyebilirim, değil mi? Hücreyi gözlemlemek için çıplak gözle gözlemleyemeyeceğim için bir alete ihtiyacım var. Bu aletin adı da mikroskop. Mikroskop 1590 yılında icat ediliyor. Daha sonra Robert Hooke şişe mantarını inceleyerek hücreyi gözlemliyor. Hücreyi keşfediyor, tamam mı? 1665 yılında. Sonra Anton van Leeuwenhoek 1675 yılında canlı bir hücreyi, bakın önemli, hücreyi keşfeden Robert Hooke ama canlı bir hücreyi ilk kez gözlemleyen 1675 yılında Leeuwenhoek gözlemliyor. Daha sonra Robert Brown bitki hücresinde ilk kez çekirdeği, yani hücrenin çekirdeğini gözlemliyor. Aradan biraz zaman geçiyor ve bitkilerin hücrelerden oluştuğunu Schleiden açıklıyor, tamam mı? 1838 yılında. Hayvanların hücrelerden oluştuğunu da 1839 yılında, yani bir yıl sonra Schaumann açıklıyor. Ve aradan yıllar geçiyor. Bir elektron mikroskobu icat ediliyor 1931 yılında. Elektron mikroskobu böyle organelleri vesaire gözlemlememizi sağlayan, çok detaylı bir görünüm gösteren bize bir mikroskop, tamam mı? Bunu da Ruska ve Knoll 1931 yılında icat ediyorlar ve DNA'yı keşfeden birileri var. James Watson ve Francis Crick. Bunlar DNA'yı 1953 yılında keşfediyorlar, yapısını modelliyorlar. Daha sonra günümüze en yakın zamanda da DNA'ların onarım mekanizmasını açıklayan Aziz Sancar bu açıklamasıyla Nobel Kimya Ödülünü kazanıyor. İşte bir hücrenin keşfinden itibaren gelişimi de bu şekilde. Şimdi hücreden organizmaya doğru giden bir sistemimiz var bizim. Yani biz organizmaların oluşmasını sağlayan bir düzen var, bir yapı var. Ondan bahsedeceğim ve dersimizi bitireceğim. Şimdi şu sıralamayı unutmamam lazım. Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Neymiş? Hücre, doku, organ, sistem, organizma. Yani vücudun en küçük yapı birimine hücre deniyor. Birçok hücre bir araya gelerek dokuları oluşturuyor. Benzer dokular da bir araya gelerek organları oluşturuyor.
Benzer görevleri yapan organlar, işte nedir? İnce bağırsak, mide, kalın bağırsak gibi benzer görevleri yapan organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturuyor. Biraz önce saydığım mesela neydi? Mide, ince bağırsak, kalın bağırsak gibi organlar bir araya gelerek ne oluyor? Sindirim sistemini oluşturuyor mesela. İşte vücudumuzda hangi sistemler var? Sindirim sistemi var, dolaşım sistemi var, solunum sistemi var. Bu sistemler de bir araya gelerek bizim yani organizmanın oluşmasını sağlıyor. Bakın şurada aşağıda bir örnek verdim. Bir hücre var. Bu hücreler bir araya geldi, dokuları oluşturdu. Bu dokular mide dokusu bunlar. Dokular bir araya geldi, organları oluşturdu. Mide üzerinden örnek verdiğim için mide dokusu dedim. Yoksa her hücre belli başka bir dokuyu oluşturur, tamam mı? Mideyi oluşturdu dokular bir araya gelerek. Sonra bu organlar bir araya geldi ve sistemi oluşturdu. Sistemler de bir araya gelerek organizmayı oluşturdu diyeceğim. İşte hücre konu anlatımımız bu kadar. Hücre ile ilgili hücrenin temel kısımlarını, hücrede yer alan organellerin görevlerini, hücrede yer alan çekirdeğin içinde bulunan kalıtsal yapıların görevlerini ve adlarını ve hücreden organizmaya doğru giden yapıyı bilmemiz gerekiyor. Eğer sen de bu tarz içeriklerden daha fazla haberdar olmak istiyorsan, dersleri daha iyi dinlemek, videolarla daha iyi pekiştirmek istiyorsan Meras Akademi YouTube kanalına abone olmayı ve arkadaşlarına önermeyi unutma. Hoşça kal, kendine iyi bak.